Renekton Q sesini
Yap bakayım bir tane, yapmaya çalış bakayım. Ben yaparım.
yap bakayım.
Nasıl? Bir daha yap bakayım.
Yap bakayım.
Gibi bence.
Yap.
Gibi. Fatih sen yap bakayım bir tane.
Ne yap?
Yapsana abi sen.
Yaptım ya oğlum.
Neyi lan?
Yapmadın.
Kaka bu Sion aldı adam.
Bir dakika o. Olgu abi Sion mu Sion?
Yapıyoruz oğlum, daha nasıl
Abi nasıl yapıyorsun? Gelmiyor.
Bak yapıyorum.
Kaka Fiora oynanır mı bunun karşısında Fiora? Ne diyorsun? Fiora al ama bak.
Oynanmaz. Çok kötü. Vallahi çok kötü.
Mide bak adamların. Graves'i jungle'ına bak.
Ne diyor? Ne al diyor? GP mi al diyor?
Fiora dedim ama beni dinlemedi. Fiora carry atardı bu maça.
Fiora akarak. Aa bak bu yaptığın hakikaten delikanlılığa sığmadı.
Abi Fiora olmaz.
Ben derhal burayı terk ediyorum.
Bak.
Benim Fatih
Abi
Fiora carry atardı bu oyuna.
babamın
olmaz.
istekleri, arzuları burada reddedilemez asla.
Neyse. Şimdi izleyin Solo Lose GP'yi. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi sen şimdi izle hard carrying as always.
Hadi bakalım.
As always.
İstersen çıplak GP skin'i seç, yine yenileceksin.
Ya sen rahat ol abi, bu kostüm varken ben ne zaman lose almışım chatim ya. Bana bunu söyleyin yani. Yine oyunda herkes Master Challenger, yine Diamond olan biziz. Dolar 15 bakkal.
Rusya'sı Uğur.
Dolar 15 bakka esprisi yapıldı mı? <laughs>
Ya Uğur bir manager çekilişi yap da bana çıksın ya.
Bir manidarı çekeyim sana, manida.
Sarı görsel istiyorum diyorlar bak.
Bu tam da geçen sene bu aralar yapıyorduk ya, Instagram'dan arşivden bakıyorum. Sürekli bir sene önce bunu paylaştınız, bir sene önce bunu paylaştınız, çekiliş resim geliyor.
GP piki normal mi? Hani genelde bu mu alınıyor?
<laughs> Hayır. <laughs>
Niye böyle bir şey yaptın?
Abi ama fena değil yani.
GP mi geldi? GP mi geldi?
Ya şöyle söyleyeyim abi. Yani ölmeden farm atabileceğim bir matchup.
İyi de Signet de öyle. Sadece farm odaklı çar değil mi?
Tamam atsın. Ben late game'de varili koyup adamın kafasını lık diye geçirdiğim zaman gülen taraf ben olacağım Fatih.
İşte hani bunu döverdin. Hani diğer lane'lere yardım ederdin diye Fiora ile şey yap.
Yok yok abi, ne Fiora olmaz. Fatih nerede gördün ya? Hani bana de ki ya ben burada gördüm Uğur. Ben de sana tamam diyeceğim.
Ben çıkardım. Hadi ver cevabını şimdi.
Tamam abi. Çıkartmaya devam et o zaman. Ne diyeyim yani?
Yeni LoL koçuyum ben. Ha, LoL'ün en iyi takımı kim şu an?
Ben.
Sen mi? Senin koçun benim o zaman.
Aynen.
<laughs> Takım diyorum ben diyor.
Ben takımım abi.
Uğur sen keriz misin ya?
Hatay.
Ben takım benim abi. Bir sorunun mu var?
Ya tamam Olgu sus ya dur. Şimdi adam koskoca e-sporcu.
Ben ne diyorum oğlum? Beni niye susturdun?
Hani sen diyor ya keriz misin diye.
<chuckles>
Bırak bakalım bir bildiği vardır.
Ha.
Adam koskoca e-sporcu oynasın bakalım.
E tabii canım.
Yani abi tabii ki de.
Boş adam mı sandın?
Biz bir bok bilmiyoruz ki bize öyle sallıyorsun.
Ben... Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Aynen öyle. Yalan yok.
İnsanın kendisini bilmesi de abi ayrı bir olay, biliyor musun?
Değil mi? Haddimizi bilmemiz lazım.
<chuckles>
İnsanın kendisini bilmesi de abi ayrı bir olay, yemin ediyorum bak. Gel gel gel. Onu bir koysam sana var ya. Bakacağız şimdi Osman. Osman gelmiyor musun oğlum?
Gelmiyor herhalde bu Osman. Gelme gelme. Gelme gelme.
Osman gank atmayacaksınız niye duo girdiniz kardeşim?
Botlu botlu. Onu ben var ya bu adamla 3-4 yıldır duo giriyorum abi.
Neymiş ya?
3-4 yıldır sorduğum soru bu yani kendime.
Anlam veremiyorsun değil mi?
Geliyor musun? Ne zaman geleceksin?
Yani niye duo giriyoruz madem gank atmayacaksın, anladın mı? Bak ne oldu abi? Tap'taki CS farkına bak Fatih. Fatih ne oldu kanks?
İzliyorum man.
24'e 8 kanks.
Öyle mi?
Essence Reaver'lı build'i yapar mısın o tek atan?
Onu mu yapayım?
Yani başka türlü seni öldürttüremeyeceğim ben. Bari oradan saldırayım. Ne yapayım yani?
<chuckles>
Abi öldüm abi. Just FF it. Vay niye oğlum bunlar niye başladı bir anda FF MF diye ya?
GP aldın diye. Pure alsan demezlerdi.
Fatih kanka Fiora Miora useless.
<laughs>
<chuckles> Boş
Sen hala
Ne kadar
yapıyorum ben.
gelmişsin bana Fiora diyorsun ya.
boşum ya. Boş yapmak için doğdum.
Fiora'yı çekseydin şimdi karşı takım yazıyordu onu değil mi Fatih?
Osman. Osman.
Yok. Olay o değil. Olay Man.
Önümde adam Osman. Osman koş abi. Aa! Anladın mı adam?
Fatih şimdi Fiora'yı çekmiş olsa adamlar yazmıyor muydu FF diye?
Değil
Just
Bir anda
mi?
FF diye.
Aynen.
Fiora'yı bir çekseydim abi adamları koşup koşup öldürmeye başlayacaktım değil mi?
Hani bu
Aynen. <chuckles> Takır tukur.
Hero'luk değil Uğur. Benim dediğimi yapmadın diye böyle sallıyorum, anladın mı?
Abi ben şimdi sana gelip şey desem ki bak senin dediğin neydi biliyor musun?
Söz verip bir de. Söz verip bir de.
Brizde benim sana Phoenix aldırmam gibi bir şey.
Abi Neon oyna. Alırım oğlum. Ben sana dediysem eğer Uğur hadi sen söyle bir hero ben oynayacağım desem.
Anladın mı? Ha.
Hem de seninle konuşsam ama bak adam gibi hani map'e göre al desem.
Abi bak şimdi Singed'e karşı Fiora diyorsun.
Ben sana adam gibi Leyle tutup Teemo al demedim ki.
Tamam abi ama Fiora kötü kötü Singed'e karşı.
Tamam o zaman başka söyle deseydin başka bir şey sallasaydın.
Anladın mı? He, başka niye söylemedin? 3 saniye vardı abi. Günün sözü geldi.
Hayır 10 saniye varken GP'yi lockladın.
Kanundan gelen arkadaşlar hepiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet başlıyoruz.
Neye başlıyor? Öldü oğlum Singed. Singed.
Abi ya ama ben Victor.
Ay.
Allah Allah.
Such unlucky bro ya.
Baydırdı herif ya beni. Günün sözünü oyundan sonra vereceğim arkadaşlar. Bu arada 11 gündür 3K olamadığımız için 11 gündür yanında duran sözü sizlere özel vereceğiz arkadaşlar. Oyundan sonra kaçmazsınız.
Bak çocuk ne yazmış kaka.
Ne yazmış abim söyle benim.
Fio alsan kesmiştim.
Diyor alsam harbiden ama orada kesmiş olabilirdim biliyor musun? Ben GP, benim GP'ye ben de gank atmam.
Osman hangi kostümle girdi bilmiyorum ben.
Osman A talon oynuyormuş lan, ilk defa gördüm.
<chuckles>
Lol, lma, XL, XL.
<chuckles>
XL. Neyse late game'imiz iyi. Daha fazla ölmemem lazım. Çünkü biraz daha ölürsem yine Int GP'ye döneceğiz. Inting GP'ye.
Bak bu da hani double pasif vurma kombosuydu Olgu. Fark ettiysen.
Bak, olgu dedi çünkü benim hiç bilmediğimi bildiği için direkt olgu dedi misal.
Fark ettim, fark ettim.
Ay abi onu sen anlamazdın abi ya muhtemelen.
Pasif ne onu ben bilmiyorum bile. Ne işe yarıyor?
Pasifler eklesin diyorlar ya arada Fatih chatte yazıyorlar. O hesap.
Beykoz civarı pasif. Bu kadar elo dog olduğunu bilmiyordum bu kadar.
Abi sen nasıl benimle böyle şey yapıyorsun?
Adam 10 elo var diye 15 senelik abisini sattı ya.
Ha? <laughs> Abi sen de ne duyar hasın Fatih abi, sana Immortal'da bir
Duygusal.
<chuckles>
tane maç kaybettirsek Facebook'tan silersin bizi.
Direkt Ataşehir'deyim. <laughs> Ne Facebook'ta hayatımı silerim abi.
<chuckles> <chuckles> Facebook'tan silersin.
<laughs> Of damage'a bak.
Uy.
Of oğlum.
Öl be!
Oğlum. Bir tane daha. Ah. Ölecek mi ki o?
Bir tane.
Allah!
Allah Allah abi. Yeah GP, you're not subhuman.
Ama çok enti, çok enti, bravo.
Well played, nice try bro.
Playing you, me and talking XD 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 XD.
Bak Fiora olsam ikisini de kesmiştim.
<chuckles>
Don't even try to type. Nasıl typing miydi Olgu abi? Ne derler?
Ha olur. Evet.
You random.
Type ya.
118-80 alo Osman 123 LOL diye biri vardı oyunda, onu arıyoruz. Numarası var mıdır sizde?
Bende yok vallahi abi.
Allah Allah. Bulamıyoruz. Osman 123 LOL. Alo alo.
Alo, alo.
Çocuk düştü herhalde.
Osman bana doğru bir petting yapsan abim. Kule alacağım.
Osman şimdi alttan yok sağ ol yazıyormuş.
Aa kuleyi aldım yalnız ha. İlk kule mi?
Gayet iyi.
Yok, bottan vermişiz de zaten 2-7. Yalnız ben güçlüyüm şaka maka yani 0-3'üm ama farmladığım için okey durumdayım. Ultim orada iş yapıyor. Atarız verdik. Helal. Hadi gir içine, gir içine. Helal oğlum. Aferin. Bayağı iyi bu.
Ne?
TKT'nin ve eş zamanlı olarak RNG'nin analistliğini yaptım. Önemli bir süre zaten. Böyle şeylerin kokusunu alırım.
Alacağım mı? Aferin oğlum. Çok iyi. Bravo.
Discord'dan, Miscord'dan, chatten her yerden banlayacağım şimdi lavuğu. Uyuz oldum.
Yavşak manım abi.
He ya.
Bu hayırdır, bu hayırdır. Kayısa bir vurma şekli. Aferin. Bir kolektörü de bitirdiğimde biraz online olabiliriz. Farm, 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 farm. Ya Graves bir anda çıka geldi ya. Hadi at kafayı. Aha! NT oğlum Herald, NT. Adamlar burada.
Ay.
Vallahi koyuyordu kafayı ya.
Havada öldürdüler elemanı ya.
Orada oynanılabilir ha. <laughs> Oh. Ha oynadık oynadık.
Osman yardım onlara.
Çok erken attın ama kaka ya. Biraz daha geç attın.
Kai'Sa yok ki oyunda. Oynamıyor ya. Ultiyi daha güzel bir pozisyon için baktım ya Çetin. İntledi o, intledi. Bak abi gitti, stun yedi koçuk herif ya. Osman ne diyorsun? Bence o şeyi çok iyi bir kol. Ani baron. Beni dinle bak. Abini dinle. Bak şuradan beraber gel. Gel gel Osman, dinle abini. Tamam daha gitme, yap bu baronu. Tecrübe mi? Kai'Sa gösterme be. Ya Kai'Sa var ya, bizi mahvetmiş olabilir bu çocuk şu an, yok aldık. Tecrübe yine konuştu.
Yalnız gelmesi gerekmiyor adam değil mi?
Tak barona da Q. Abi ama orada o verilen kol hakkındaki o tecrübem hakkında Osman biraz abini övsene.
Tecrübe.
Discord'dakiler anlayacak, oyun bilgisine sahip olmayabilir Fatih abim.
Risk, risk ama biliyorsun sadece cesurlar kazanır kaka.
Tecrübe yazdım bile diyor bak adam. Tolga abim gitti mi? Abi hayat cesurları sever, kahpeleri değil. Yalan mı? Bana bunu söyle.
Yalamam, sen yalan mı kaka?
Oynadık mı buraya? Hadi oğlum boksa. Aferin oğlum. Aferin. Panky'nin oyunda olması bile büyük bir etki. Nefis bir shot calling. Devamında gelen nefis bir teleport. Takımı 2 killini aldı. Panky ikinci asistini aldı. Takımı 22. skorunu aldı. Takımı mutlu.
Yiğitin çakalları korkutuyor yiğidim.
Panky kutlu. Ve oradan da büyük minyonu da şöyle dız şekli. Portakalını yedi. 0-4 ama hissedilen resmen 10'a 0. Yardım onları, yardım. Osman double kill yazdım sana, double. Double kill yazdım Osman, double. Panky. Affetmedi. Varilleri patlattı. Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Eğer League of Legends bir sanatsa Panky bu sanatı layıkıyla icra ediyor. Chat Panky'yi, Panky chat'i alkışlıyor. Osman'ın göt verişini izliyoruz. Ezberlemiş. Vallahi ezberledim artık. Nice flash, tık flash'ına pingi koyduk Kai'Sa'nın. Doğarsam ultim var. Sevdiği yerler Panky. 400 de vurmaz ulti. Vurmaz ona, vurmaz. Osman çok iyi oynuyor, onu izleyelim. O zaman git Osman yayın açtığında onu izle Beyza. Panky virtüöz ilk ile. O zaman gideceksin, çocuk yayın açtığında onu izleyeceksin Beyzwolf. Tamam mı? İzliyor abi, görüyorum. Tamam izliyormuşsun. Pardon o zaman Beyza.
<coughs> Total 9 katkın 7'si R. Ama Baron kolu yani 3 tane 7 tane kile bedel. Drake var, oynayalım Osman, soğulu vermeyelim abisi. Sol yani Claude sollu bir Singed da yani yarar bizi. Şu an var ya birine
Dakika 24, 3 item ve güzel itemlar. Gayet kafi.
aynen itemlar var ya tam şu an oturdu yalnız, onu söyleyeyim grup.
Gayet kafi. Şu an vurduğunuz yere kaka.
Şu an ben bir tryhard pozisyon alayım. Osman nasıl Wolf'e baka baka yürüyor ya bir de. Mid'den gelmemiz lazımdı aslında ama işte tecrübesiz takım direkt pitine gitti. Vallahi yani şu an Aphelios'a falan bir tane koymayayım ya. Bunu uyandırayım yani size. Buraya da bir ward atarsam. Ah şu pinki bir kırsak var ya. Pyke nereden geliyor?
Güzel bir ulti.
Yardım onları, yardım.
Veigar'a bir hit.
Veigar Flash Sonya attı ya. Kaybettik mi? Yok ya, imkansız.
Ah ulan. Aphelios'a da vursaydı var ya şeyin kaka.
Çok iyi. Aphelios'a değdirebilsem varili var ya. Hadi Yomi. Çok tehlikeli fight'tı ya.
Fight'ı satma bahanesine yürüdü şey.
Oğlum kaçma, o minyonlarla öldüreceksin onu. Drake'e TP mi atsam la? Osman koşalım Drake'e mi gidelim? Yalnız benim gittiğim yere Veigar TP'si de gelebilir. Yürü yürü Drake'e. Nasıl damage atmadı lan o varil? Vurdum lan Veigar'a. Helal. Mal Veigar. Osman ölme. Osman ölme. Bırak o öldü. Bırak o öldü. Baron var Osman. Baron var. Sakın ölme. Victor'la oynarsınız. Kaç oğlum. Kaç, zaman kazan 30 saniye. 20.
Kusura bakmayın, bir anda çıkmak zorunda kaldım.
Sakın abi bir daha.
Bir anda uyuyakaldı.
Helal. Aferin oğlum. Aferin.
Özür dilerim.
Osman da Minecraft.
Aferin oğlum Osman. Aferin. Çok iyi. Virtüöz. Orkestra şefi. Chat onu alkışlıyor. Osman chat'i alkışlıyor. Aman Allah'ım.
<chuckles>
Fatih abi çay içmeye mi gideceksin?
Yok, maden suyu alacağım biraz.
Öz kaynak mı abi?
Yok. Bey pazarı.
Ay, kaliteden anlıyor adam.
V'yi pazarı mı?
Demir deleceğim.
Abi bu arada Uludağ Bey pazarından daha iyi kanaatine geldim. Ne diyorsun oldu?
Saçmalıyorsun, saçmalıyorsun.
Bence daha iyi.
Son günlerde yediklerine, içtiklerine, uyku düzenine dikkat et.
İniş dibi, iniş dibi.
Abi Uludağ bence daha iyi. By far.
Senin yediğine, içtiğine, uyku düzenine dikkat etmen lazım.
By far, by far abi.
Bir daha duymamış olayım. Mümkün değil. Duymamış olayım.
Abi ben bunu niye yapamıyorum ya bu son zamanlarda? Bu hareketi. Baksana abi daha nereye gidiyorsun? Atsana.
Tüm varilleri bitirdim. İkili varil deneyeceğim diye ya.
Sakın bir daha Uludağ soda deme yoksa osururum Uğur.
Sus, bir şey daha söyleme abi. Osururum.
<laughs> Yoksa osururum.
Rogo osurdu. Ah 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 ah.
<laughs> Osurdurum.
Ah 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 ah.
Rogu başka yayınlarda osuruyorsun.
Jackson kız baba Petrol bankerden verecek. Doku başka yayınlarda osurur, bize osurmaz.
Gelir bizde osurmaz ya. Emretmemize rağmen bir de değil mi? <laughs>
Burası lose. Bura lose, bura lose. Helal oğlum virtüöz. Osman götün kalkmasın. Osman'ın Ay NT.
Bu Osman nasıl bir yaratık lan böyle bu manyak Osman? Oynuyor bu oyunu ha bu çocuk.
Abi çocuk deli oyun diyorum sana da oyun bitti herhalde.
Yaratık gibi ya lavuk.
Biter mi? Bitmez be. Bitmez ama inhib gider. Oğlum oyunu bitirecek mi adamlar? Vallahi bitti la oyun.
Fatih sen askerde nöbet tutuyor muydun?
Oğlum o ne demek ya, o nasıl bir söz?
Hı.
Biz bitirelim, biz bitirelim.
Koskoca Orgeneral'e sen nasıl
Osman.
<laughs>
lütfen.
Yürü biz bitirelim.
Benim askerde çok rezaletti ya nöbet işleri. Bir posta tutuyordum.
Nerede yaptın? Biz Uğur'la Aydın'daydık.
Ben Manisa Kırkağaç Komando Birliği'nde
Ben TP atarım en kötü. Koş bitir, koş bitir Osman.
komando olarak yaptım.
TP atacağım. Bir de şeyle Elixir'lan Nexus'un etrafını kırılacağım. Veigar TP atmasın diye.
Fatih sen dodge'ladın mı askerliği harbi?
Oğlum diyorum ya sana biz Aydın'da.
Bitmez ya. Biter mi ya? Deneyelim bence. Biterdi biliyor musun? Why don't we end? Vallahi why don't we end <laughs> yani. Baktım baktım Nexus boştu. Bir kere Twitch Rivals'ta şey yapmıştım.
Uğur'la birlikte turizm jandarmaydık. Jandarma. <laughs>
Şu jandarma. <laughs> Jandarma.
<laughs> Cenderme.
Biz Uğur'la Aydın'da turizm jandarmaydık.
Ben karakol.
<laughs>
Tertiptik Uğur'la.
Ben karakoldum.
Ben karakolda ya.
<laughs> Ben nöbet kulesiydim.
Ward var mı? Ward, ward. Ward yok mu? Doktor öldü.
Uğur abi de Aydın'da tank olarak yaptı.
Yalnız bura oynanır ha.
Bas ultini oğlum. Of. Niye kırdı, deldi onları.
Ay.
Abi ben... Ya abi nasıl böyle bir şey oldu ya?
Adamın lafını da ağzına sıçtın oldu. Twitch Rivals'ta ne yapmıştın Uğur, anlat.
Hep iş üstünde şu an. Oğlum Uğur ne iyi oynadın lan. Helal lan.
Ne vurdun lan Graves'e yalnız?
Evet.
Helal.
Ya.
Onu da.
Uğur bu fight'ı taşıdı yalnız. Bunu fark edemediysen Fatih ben sana söyleyeyim.
Şuna var ya bir Q atarsam ölür.
Eski SKT T1 koçu olarak ben uyandırayım seni o konuda.
Yok be. Osman bir base'de mi karşılasak adamları?
Hemen cıvıyor işte. Uğur'un da bu huyunu sevmiyorum. Göt zoruyla maç yeniyorsun. Bitir en base'de karşılıyor. Vur işte bir.
Aferin. Aferin Osman.
Helal oğlum Osman.
Bir kere Twitch Rivals'ta, LoL Twitch Rivals'ında o Nexus'un oradaki en diplere bakmamıştım. Böyle Ornn oynuyordum, etrafını kırılıyordum. Nexus'un en diplere bakmamıştım. Adam TP atıp backdoor atmıştı, kaybetmiştik. Hatırlayan vardır chatte. Kaç K'yız şu an arkadaşlar? A değiliz abi.
4K 4K devam.
<laughs> O zaman günün sözünü veriyorum arkadaşlar. Virtüöz. K değiliz abi.
O zaman bir saniye.
Heh.
Kime gelecek ona göre dinliyorum.
Bu söz abi sevip de kavuşamayan herkese gelsin. İlk önce şuradan şarkımı da ayarlayayım.
Susuyorum.
Oy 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 oy.
Sus sus sus.
Bunu daha önce söylemiştin abi. Oy oy.
Abi bir dur sözü söyleyeyim.
<laughs>
Olgu abi sana gelsin.
Uğur bugün agresif ya oğlum.
Eyvallah eyvallah.
Yağmuru sevdiğini söylüyorsun ama yağmur yağınca şemsiyeni açıyorsun. Güneşi sevdiğini söylüyorsun ama güneş çıkınca gölgeye kaçıyorsun. Rüzgarı sevdiğini söylüyorsun ama rüzgar çıkınca perdeni örtüyorsun. İşte bundan korkuyorum. Çünkü beni de sevdiğini söylüyorsun.
Ay.
Yayın gitti.
Oy. Ay. Ay oy. Oy. Ay. <laughs>
Baba!
Baba. Baba. Ay, kopartıyorsun beni kanks. <laughs>
Oy abi özürlü müsün? <laughs> Olgu abi. <laughs> Olgu abi sözü nasıldı? Ha Fatih abi, Olgu abi.
Söz ciğerimi dağladı ya.
Güzel bir söz, bildiğim bir söz. Ağzına sağlık kardeşim.
Terletti terletti.
Tek.